Yine merhaba arkadaşlar. Birçoğunuz bunu biliyor mu? Biliyor. Çoğunuz gördü. Bunu genelde şeyle karıştırıyorlar. Yaban mersiniyle karıştırıyorlar. Yaban mersini ağaçta olmaz. Bu ağaçta olan gül familyasından bir bitki. Karamoluk, güven, çakal eriği gibi birçok isimleri var. Şimdi bir bitkiyi tanıyalım. Eriğe benzeyen karamoluk, güven diye geçiyor. Birçok isimleri var. Sizin yöresel isminiz nedir bilmiyorum. Onu da yazarsanız sevinirim. Karamoluk gerçekten çok şifalı bir bitki ama ağzı buruşturmasıyla biliniyor. Şu haliyle yenmesi biraz zor. Yeşil zaten. Anca bunu sonbaharda olgunlaştığı zaman, hatta en güzel yenme zamanı karamoluğun sonbaharda yapraklar döküldüğü zaman meyveleri üzerinde kalıyor. O zaman tüketilmesinde çok çok yararlar var. Çocuklarda sindirimi çok kolaylaştırıyor. Kabızlığı engelliyor. Bağırsak enfeksiyonlarına karşı bağırsakları rahatlatıcı özelliği var. Bitki tıpta çok kullanılır. Bunun bir de turşusu yapılabiliyor. Bir de reçeli yapılabiliyor. Aynı zamanda sirkesi çok çok meşhur bir meyve. Buruk tadıyla çok çok sevilmese de ama halk tarafından sonbaharda sevilerek, bence sevilerek tüketiliyor. Ben severek tüketiyorum ama şu haldeyken yanlış zamanda yenildiği için birçok insanın yakinen bilmediği veya tadını beğenmediği bitki. Karamoluk mu diyorsunuz, güven mi diyorsunuz, ne diyorsanız ama Almanca ismi bunun da Schwartzdorn diye geçiyor. Kara diken anlamına geliyor. O da gül ailesinden. Yapraklara bakarsanız zaten güllere size tanıttık. Her zaman kenarlarında az da olsa çentikleri vardır gül ailesinin. Bütün gül familyasının yaprakları birbirine benzer. Keşke çiçek olduğu zaman gösterseydik. Çiçekleri de gül ağacının çiçeğine benzediği için gül familyasından bir bitki. Şimdi bunu kısaca en azından biliyorsunuzdur. Ama onun bir takım yararlarını anlatalım. Evet, salınanın aksine sadece meyvelerini yiyorsunuz. Meyvelerinden yararlanmaya çalışıyoruz karamoluğun. Ancak yaprakları da çok çok şifalı arkadaşlar. Şifa yönünden meyveleri kadar yapraklarından da yararlanılıyor. Yaprakları çok çok şifalı, özellikle solunum yolu rahatsızlıklarında. Bu da hatta akciğer yaralarını kapatmasıyla biliniyor. Balgam söktürücü, öksürük giderici. Çiçekleri zaten olsaydı çiçekleri de çok güzel balgam söktürüyor, öksürük gideriyor. Ama şu anda bitkinin bizim elimizde sadece meyve ve yaprakları var. İnşallah bir dahaki sefere ilkbaharda denk gelirsek bunun da çiçeklerini inşallah göstereceğim size.
Şimdi literatürde karamoluk veya sizin dilinizde güven meyvesi ne işe yarıyor onu anlatalım. <clears throat> Yüksek oranda antioksidan görevleri var bitkinin. Kanda bulunan toksin maddeleri yok etmesiyle biliniyor. Kanser hücrelerinin büyümesini önlüyor, çoğalmasını azaltıyor. İdrar söktürücü özelliği var. Vücutta sıvı tutmasını sağlıyor. Böbrek taşlarını, ödem atmayı sağlıyor. Sıvı tutmasını değil, ödem atmayı sağlıyor. Sıvı tutmasını engelliyor. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Böbrek taşlarını ve diğer böbrek sorunlarını tedavi edici özelliği var. Yorgunluk giderme özelliği var karamoluk bitkisinin. Ama dediğim gibi bu zamanda bunun yaprakları en güzel zamanı şu anda. Alıp içerseniz yüksek oranda C vitamini var. Çinko ağırlıklı bir yaprağında çinko çok yüksek oranda var. C vitamini var. Bitki E vitamini yönünden çokça var içinde. Onu da söyleyelim. Çakal eriği marmelat olarak çok yapılıyor. Anadolu'da yapanlar vardır yörenizde. Marmelatı çok seviliyor. Bu da aynı zamanda dediğim gibi yaprakları meyvesiyle beraber şu zamanda çayı da yapılabiliyor ama tanen maddesi ağzınızı buruşturacak. O yüzden sadece yapraklarını almanızı size tercih ederim dedim. Yani çünkü kendim de bunun anca yapraklarından çay yapıyorum. Bunun aynı zamanda yapraklarını ezip cilde sürdüğümüz zaman özellikle kadın <laughs> arkadaşlar bakarlarsa, dinlerlerse ciltte yaprakları gerginliğe sebep oluyor. Cildi gençleştiriyor. Bu da bunun ayrıca bir şeyi, ayrıca bir yararı. Onu da söyleyelim. Başka ne vardı? Bunun içinde bir de ödem dedik. Ödeme atıyor. Safra taşlarında çok iyi. Karaciğer temizlemesinde, karaciğer temizlemede yardım ediyor. Safra taşlarının oluşumunda engellemeye çalışıyor diyelim. Çünkü engellemez tek başına. En azından karaciğeri temizlediğiniz zaman safrada düzgün olacak. Bunu da söylemiş olalım. C vitamini deposu meyve. Ama dediğim gibi şu anda toplamak hiç hiç uygun değil. Nerede bulunuyor? Gene orman kenarlarında. Şurada bir buğday tarlası var. Hemen yan tarafında ormanın bitiş yerinde bu ağaçlardan sıra sıra bir sürü var. Bulduğunuz zaman da ne yapıyorsunuz? Ama sonbaharda baktınız yapraklar döküldü. Gelin toplayın. O zaman tadı daha bir şekerli, marmelatını yapabilirsiniz. Ama sirkesini yapmanızı tercih ederim. Çayını da yapmak isteyenler taze formlarından biraz üstten alsınlar. Şöyle şu şekil alıyorsunuz. Dikene dikkat edin. Diken vardır arka taraflarında. Şöyle yaprağını çekerseniz şu kadar yeterli midir? Çay için yeterli değil tabii ki. <laughs> Biraz daha fazla olması lazım. Şöyle birkaç tane göstereyim. En azından çay yapacak arkadaşlar. Şöyle şu kadar. Bir çaylık bu kadar Yeterli. Limonla balla katarsanız çok güzel, ala bir çay olur. Öksürük için de ideal bir çay olmuş oldu. Evet, tanınmış bir bitkiyi gösterdik belki ama olsun. Bence bütün bitkileri anlatalım diye bu kanalda tamamını anlatalım. Kalmayan bitki kalmasın, anlatmadığımız bitki kalmasın diye spontan anlatıyorum arkadaşlar. Keşke bu şekil bilinçli şekilde daha önceden hazırlık olsa daha güzel belki de etkileri var. Onları da anlatabilirdik ama bizim de şeyimiz bu. Anlatış tarzımız bu. Videoyu beğendiyseniz beğen ve arkadaşlarla paylaşımda bize yardım ederseniz seviniriz. Kalın sevgi ve sağlıcakla. Allah'a emanet olun.